Merhaba Arda.
Merhabalar hocam.
Hoş geldin. Bugün 2. Murat dönemini anlatacağız. 2. Murat kaç yıllarında padişahlık yapmıştır? Anlatabilir misin?
1421 ile 1451 yılları arasında padişahlık yapmıştır.
Peki 2. Murat döneminde alınan toprakları gösteren harita burada.
Evet. İstanbul'u kuşatmıştır.
2. Murat da İstanbul'u kuşatmıştır, değil mi?
Aynen.
Peki alamamasının sebebi nedir?
Yine Anadolu'daki iç karışıklıklar.
Peki bu dönemde 12 yaşındayken oğlu Mehmet'e tahtı bırakmıştır. Sebebi nedir?
Sebebi Edirne Segedin Anlaşması'dır. Bu anlaşmada Sırp Krallığı ve Macaristan'ın aldığı topraklar karşılığında Osmanlı'ya vergi verecek. 10 yıl savaşılmayacak ve Tuna Nehri sınırı olacaktır. Fakat bu anlaşma bozulmuştur ve Osmanlı'ya saldırılar gelmiştir.
Bu saldırılar sonucunda da Fatih'in babasına bir mektubu var.
Mektubunda diyor ki Fatih, devleti babam, din ve devlet tehlikededir. Eğer padişah iseniz buyurun ordunuzun başına geçin. Yok eğer padişah ben isem sizi orduma başkumandan olarak nasb ve tayin ediyorum.
Bu mektuptan sonra 2. Murat tekrar tahta geri gelmiştir. Peki savaşlardan bahsedelim.
1444 yılında Varna'da Haçlılarını bozguna uğratmıştır.
Varna'nın yerini de burada görüyorsun. Başka hangi savaşta galibiyet elde etmiştir?
İkinci Kosova Savaşı'nda. 1448 yılında intikam almak isteyen Haçlıları tekrar yenmiştir. Bu savaş ile Avrupa'nın Türkleri Balkanlardan çıkarma ümidi kalmamıştır.
Teşekkür ederim Arda. Bugünlük bu kadar.
Ben de teşekkür ederim hocam.
Önümüzdeki ders Fatih'in ilk dönemini anlatacağız. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz hocam.